Muvazene, kabirle dünya arasındaki aynı muvazenedir. Mahaza Cenab-ı Hak da insanları bir saatlik lezzeti terk etmeye davet ediyor ki senelerce dostlarına beraber rahat edesin. Öyleyse kayıtlı ve kelepçe olarak sevk edilmezden evvel Allah'ın davetini icabet et. Fesubhanallah, Cenab-ı Hakk'ın insanlara fazl-ı kerem o kadar büyüktür ki insanlara vedi olarak verdiği malı büyük bir semenniyle insandan satın alır, ibka ve himaye eder. Eğer insan o malı temellük edip Allah'a satmazsa büyük bir belaya düşer. Çünkü o malı uhdesini almış oluyor. Halbuki kudreti tevhide kafi gelmiyor. Çünkü arkasını alırsa beli kırılır, eliyle tutarsa kaçar tutulmaz. En nihayetinde meccanen fena olur gider. Yalnız günahları miras kalır. İleme leziz, geceye benzeyen geçtiğim zamanda gözlerim uyumuş idi. Ancak ihtiyarlık sabahıyla uyandım mealinde olan ve aynı gatnamet bileli şebibeti ve lem tentebih illa büsöfü beşivi şiirin şumune dahilim. Çünkü geçtiğimden yüksek bir intibah şakasına çıktığımı sanıyordum. Şimdi anlıyorum ki o intibah intibah değilmiş. Ancak uykunun en derin kuyusunda bulunmaktan ibaret imiş. Binaenaleyh medenilerin iftihar ile dem vurdukları tenevvür intibahları benim gençlik zamanındaki intibah kabilesinden olsa gerektir. Onların misalli rüyasında güya uyanıp rüyasına halka yakadan naim meseledir. Halbuki rüyasında onun intibahı uykunun hafif perdesinden derin ve kalın bir perdeye intikal ettiğine işarettir. Böyle bir naim ölü gibidir. Yarı buçuk uykuda bulunan insanları nasıl ikaz edebilir? Ey uykudayken kendilerini ayık zannedenler! Umur-u dinide musama ve teşebbülle medenilere yanaşmayın. Çünkü aramızdakilere pek derindir. Doldurup hattı muvasalayı temin edemezsiniz. Ya siz de onları itaat edersiniz veya dalalete düşer boğulursunuz.
Başlayın.
Üçüncü kelime la şerike leh, yani nasıl uluhiyetinde ve saltanatında şerik yoktur. Allah bir olur, müteaddit olamaz. Öyle de rububiyetinde ve icraatında ve icazatında da şerik yoktur. Bazen olur ki sultan bir olur, saltanatında şerik olmaz. Fakat icraat rububiyetinde onun memurları onun şeriki sayılırlar ve onun huzuruna herkesin girmesine mani olurlar. Bize de müracaat ederler. Fakat ezel ve sultanı olan Cenab-ı Hak saltanatında şerik olmadığı gibi icraat rububiyetinden dahi müminlere şeriklere muhtaç değildir. Emir ve iradesi, hal ve kuvveti olmazsa hiçbir şey, hiçbir şey, hiçbir şeye müdahale edemez. Doğrudan doğruya herkese müracaat edebilir. Şeriki ve mümin olmadığından o müracaatçı adama yasaktır, onun huzuruna giremez, sinirlenmez. İşte şu kelime ruh beşer için bir müjde verir ki imanı elde eden ruh beşer manisiz, müdahalesiz, hailsiz, mümanatsiz, her halinde, her arzusunda, her anda, her yerde o ezel ebed ve azayın rahmet maliki ve defan sadir sahibi olan Cemil-i Zülcelal, Kadir-i Zülkemal huzuruna girip hacetini arz edebilir ve rahmetini bulup kudretini istinat ederek kemal ferah ve sürur kazanabilir.
Hayda. Vakti. Hayda hayda.
Birinci kelime la ilahe illallah şöyle bir müjde var ki ayrılmaya zaten müptela nihayetli adamı cümle defon bir insanı şu kelimede öyle bir nokta istinad bulur ki bütün adasını şerrinden emin edecek hazine-i rahmet kapısını açar ve öyle bir nokta istinad bulur ki bütün adasını şerrinden temin edecek bir kudret mutlakanın sahibi olan kendi mabudunu varlığını bildirir, tanıttırır, sahibini gösterir, maliki kim olduğunu irade eder.
Ses.
O iradeyle kalbi vahşeti mutlakadan, ruhu elinden kurtarıp ebedi bir ferah daim bir sururu temin eder. İkinci kelime vahdu. Şu kelimede şifalı saadetli bir müjde vardır. Şöyle ki kainatın ekseri hali alakadar bu alakadarlık yüzünden perişan ve keşmekeş içinde boğulmak derecesine gelen ruh beşer ve kalbi insan vahdu kelimesinde bir macir bir halaskar bulur ki onun tuna keşmekeşten ve perişaniyetten kurtarır. Yani vahdu manen der.
Allah birdir.
Allah birdir. Başka şeylere müracaat edip yorulma. Onları tezelli edip minnet çekme. Onları temellük edip boyun eğme. Onların arkasına düşüp zahmet çekme. Onlardan korkup titreme. Çünkü Sultanı kainat birdir. Her şeyin anahtarı onun yanında. Her şeyin dizgini onun elindedir. Her şey onun emriyle halledilir. Onu bulsan her matlubunu buldun. Hadis minnetlerden, korkulardan kurtuldun.
Subhaneke.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahir davana elhamdülillahi rabbil alemin. Fatiha.
Allah'ın sana.
Esat. Koltuğu alın.